Evet arkadaşlar, hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugün Minecraft'ta e, kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son gördüğünüz gibi güzel bir e, köprü yapmıştık ve bu köprünün devamını yapıyoruz. E, akabinde bir güzel ve hoş bir şekilde bir bayrağımızı yapacağız. Şanlı bayrağımızı yapacağız. Hemen kısa kesiyorum ve videoya başlıyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hemen detaylarını ayarlıyorum. Hızlıca detaylarını bitirip özel bir güzelliğinden bir bayrağımızı yapacağız. Ve videomuzu sonlandıracağız ve daha çok fazla şehrimize şeyler yapmamız lazım. Cami olsun falan filan. Ve böyle <laughs> videoların gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Ve videolarımızı da beğendiyseniz arkadaşlarınıza göstermeyi unutmayın. Ee, bu kadar. Hadi bakalım.
Abi o değil de köprü Anıtkabir'e benzemiş. Anasını sikeyim ya. <laughs> Abi niye böyle oldu bu ya? Bu ne? Arkadaşlar köprü tamam. Şu anlık köprümüz iyi, hoş, güzel. Güzel bir köprümüz oldu. Şimdi ise bayrağımızı yapalım. Bayrağımız nerede olsun? Bayrağımız da şöyle güzel bir yerde olsun ki bir daha yıkmaya falan gerek kalmasın.
Derken de tam köprünün yanına olsun mu ya? Köprünün yanına. Olur, köprünün yanına olsun. Şöyle direkt köprünün yanına güzel bir bayrağımızı yapalım. Senin iyi olsaydı ki dalgalandırma efekti bile yapacaktım da olmadı. Bari şöyle bir şey yaptım yani. Oha lan, çok iyi olmadı mı? Oha lan. <laughs> Güzel yaptım ha. Neyse arkadaşlar, e, o zaman e, gördüğünüz gibi kısaca şehrimizi gösterelim. Evimiz var, okulumuz var, e, evimiz, evlerimiz var. Evlerimizi daha da fazla yükseltmek istiyorum şahsen. Ama bundan önce ilk önce bir cam <laughs> yapacağım. Bundan sonraki video yani artık bir şey demeyeceksiniz. Ben büyük ihtimal cam yapacağım. Bunu da söyleyeyim. Ee, umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Bak burada da bak bir şey daha gördüm.
Bekleyin abi. Tamam. Şimdi abi Water Clay'i de yapalım. Neyse, e, gördüğünüz gibi şöyle bir ev şeylerimiz var. Öbür iki bölüm <laughs> cami yapmaya çalışacağım. Umarım yaparım. Ve gördüğünüz gibi artık videonun sonuna da geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Ee, paylaşmayı da unutmayın. Ee, ve yorumlarda ne yapmalı söyleyin. Ee, kesinlikle yorumlara bekliyorum sizi. Ee, bu kadar, <laughs> başka bir şey yok. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Öpüyorum. Bay bay.